Bu futbol oyununu oynayacağız.
Ben de varım Miray'ın yanında arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
O yüzden biraz durdu.
Evet arkadaşlar, bir şey oldu da. Bu arada arkadaşlar sesim düzeldi.
Evet arkadaşlar. Ama biraz yine kısık. Birazcık.
Evet arkadaşlar, dün görürsünüz sesimi.
Evet. Soccer Champs oynuyoruz Miray'la.
Evet.
İsmi Soccer Champs. Miray Karacabey Spor, ben de Uşak Spor. Miray, ben de Ahmet'le oynuyorum.
Oo arkadaşlar.
Aynı rakibe karşı oynuyoruz Miray'la. Ben 2-0 2-0 yendim.
Arkadaşlar kayalım. Kay. Arkadaşlar bu arada ben bu oyuna yeni başladım.
Evet. Ben eskiden de oynuyordum bu oyunu.
Burada arkadaşlar ben acemi seçtiğim için böyle.
Miray'da adamla kendi kalesine gol atıyor.
Evet arkadaşlar. Çünkü acemi seçtim keşke.
Yarı profesyonel seçtim. Ben de yarı profesyonel seçtim.
Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu oyunun videoları gelir.
Beğenirseniz video gelir.
Evet arkadaşlar. Hatta abimle beraber gelir.
Evet. Zaten Miray'ın tüm videolarını ben varım resmen. Sadece ilk videosunda yokum diye biliyorum.
Galiba. Ama ikinci videomda var arkadaşlar. Burada arkadaşlar benim abim öz abim değil. Kuzenim.
Evet. Amcaoğlu.
Evet.
Miray biraz konuş.
Arkadaşlar böyle her zaman, pardon haklısın. Her zaman böyle mesela bir günde 2 video falan atıyorum. Hatta 3, bazen 4 oluyor.
Değişiyor arkadaşlar ama hafta sonu daha çok atıyor çünkü okul var.
Evet arkadaşlar, okulda.
Miray sabah geliyor okuldan, ben neredeyse gece geliyorum.
Yani arkadaşlar öğlen geliyorum. Abim saat 7'de geliyor.
Evet.
Ben 1'de geliyorum.
Bir de yemek falan var işte, yemeği yiyorum 8'de. Video çekmeye başlıyoruz.
Evet.
Biz editte falan yapıyoruz yani videoda.
Yani arkadaşlar.
Şarkı falan ekliyoruz ama telif yedi geçen bir biliyorsunuz ki.
Evet arkadaşlar. Ve o videoyu silmek zorunda kaldım.
Evet.
Aslında çok güzeldi. O videoyu şarkısız bir halde göndereceğim size.
Onun için zaten çabalıyoruz şu an şarkısız hale getirmek için. Ama zor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Miray video silmiş çünkü şarkısız halini. Şarkılarını silmemiş.
Ben olmazsa yeni video çekerim onunla alakalı arkadaşlar.
İskenderun Spor'la mı oynuyorsun? Yoksa İskenderun mu?
Evet.
Evet, İskenderun oynuyorsun.
Abi ya oyuncum sakatlandı ya.
O zaman yeni oyuncu olduk yani. Memiş oynuyor mu Miray?
Arkadaşlar adı.
Memiş çok seviyor Miray.
Evet arkadaşlar, Memiş şurada gördüğünüz gibi. Memiş çok seviyorum. Memiş yazıyor ama bence Memiş. Arkadaşlar satılmış diyor. İsmi çok kötü bence.
Ama iyi oyuncu 63.
Ama ne koyayım onun yerine?
Satılmış yerine kimi koyabiliyor musun? Aslı Yüksek'e koy. Burada Aslı yazıyor arkadaşlar.
Kız ismi değil mi?
Burada Ersel yazıyor. Bak Miray. Şu alta bak mavili yere.
Ha.
Aslı Yüksek, burada Ersel Yüksek. Neyse, oyunda bir hata olmuş.
Evet arkadaşlar.
Ve bu oyuncu gerçek ismi bu arada arkadaşlar. Sallama değil.
Evet arkadaşlar yani.
Data paketi yükledi çünkü Miray'la.
Bu arada arkadaşlar siz de yükleyebilirsiniz.
Aynen.
Çok güzel bir oyun.
Ben şu an 2-1 yeniyorum arkadaşlar. Yok 1-1'miş pardon.
Overtap bana geldi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars kodumu hala söylemedim. Muhtemelen yarın söylerim videomda. Arkadaşlar bu arada oyun önerinizi gene bekliyorum. Çünkü çekecek videom yok yani. Oyunlarım az.
O yüzden yeni oyun buluruz Miray'la, yeni oyun arıyoruz.
Evet arkadaşlar. Ama tabii sizin seveceğiniz tarzdan. Tabii görüntülenmem şu ana kadar çok yok. Evet.
Şu an ben çok önemli bir maç oynuyorum şu an arkadaşlar. Liderlik maçı. 1461 Trabzon'a karşı oynayacağım.
Arkadaşlar bu arada anlayın ha. Ben aslında küçüğüm. Yani bu kanala başladım yani, ama küçüğüm yani. Şu an 3. sınıftayım. 3. sınıfta sabahçıyım. Abim sen 6. sınıftasın değil mi?
Aha.
Abim 6. sınıfta. Kaç yaşındasın?
12.
12 yaşında. Oo, doğru mu diyorum? 12 yaşında ve 6. sınıfta. Ama arkadaşlar saat 7'de geliyor. Gerçekten çok geç geliyor. Ben öğlen geliyorum. Vaktim oluyor ama abimin olmuyor. O yüzden çok fazla video çekemiyoruz. Önceden dediğimiz gibi. Biraz abi sen konuş.
Ben şu an maçtayım. O yüzden bu maç çok önemli. O yüzden çok odaklandım ona.
Evet arkadaşlar, liderlik maçı.
Hadi vur. Gol Şeref sen.
Bu arada arkadaşlar shorts videoları gelecek gene. Bu sefer satılmış ne alaka? Biz onu değiştirmedik mi? Aslı yükseğe aldık.
Ama o maçtaki yani. Yeni maça geleceksin ya.
Ha.
Yeninden o geliyor.
Tamam. Arkadaşlar bu arada kanalıma like atın. İşte kanalıma abone olun. <laughs> Videomu like atmayı unutmayın.
Formayı buradan düzenleyebiliyorsun Miray.
<gasps> Arkadaşlar. Öyle.
Bak şimdi. Buradan rengini seçebiliyorsun. Mesela hangi renk olsun? Siyah.
Tamam.
Ve diğerine hangi renk olsun? Kahverengi.
Kahverengi.
Pardon, o forma değilmiş. Forma rengi buymuş. Bu takım renkleriymiş. Forma buymuş arkadaşlar. Ben hiç yapmadım bunları. Mesela kahverengi yapmak istedim. Kahverengi.
Arkadaşlar ben takım rengimi değiştiriyorum.
Diğerini yapacaksın bak burada. Takım rengini istediğin gibi seç.
Şuraya güzel gibi. Beyaz olsun. Ama böyle çok şey gibi durdu.
Yani futbol takımın gibi durmadı.
Değişik. Evet arkadaşlar. O zaman sarı beyaz yapıyorum. Öyle bir takım var mı abi?
Sarı beyaz. Dortmund var. Pardon, o siyah. Sarı siyah var.
Arkadaşlar bu arada ben takımları futbolcuları çok bilmiyorum.
Ronaldo, Messi, Icardi falan onları biliyorum.
Yani arkadaşlar.
Formanın hangi renk olsun? Formanın desenini de seçebiliyorsun Miray.
Kırmızı olsun. Bura.
Tasarımı seç. Evet. Bu tam bu.
Bu olsun mu?
Bak böyle oldu.
Aa, yok.
Güzel mi?
Yok ya. Başka bir şey yapacağım arkadaşlar. Güzel.
Bu güzel evet. Şortları hangi renk olsun?
Arkadaşlar çorapların ne alaka? Şortlar.
O çoraplar var ya Miray.
Doğru. Kırmızı olsun çünkü arkadaşlar kırmızı biraz az oldu. Çoraplar aynı kalsın. Hazırız arkadaşlar. Ama takımımızla alakası olsun yani formamızla takım rengimiz değil mi abi?
Yani.
O yüzden şuraya da siyah yapalım. Yani çok güzel oldu. Artık bir maça daha girelim.
Yeni formanı görmüş olursun.
Evet. Bandırma Spor. Yasin Yıldız yazıyor arkadaşlar. O yıldız demek. Yani evet arkadaşlar.
Bu arada gerçek isimler. Ya Bandırma Spor'daki bir oyuncunun ismini Google'da aratın, Yasin Yıldız çıkacak.
Bu arada arkadaşlar öyle de bir takım var yani. Bandırma Spor diye.
Evet.
Arkadaşlar gol. Ne ara gol attı ya? Sıra bize geldi arkadaşlar. Hemen takım arkadaşımıza atalım. Ya arkadaşlar acemide bile yeniliyorum ya.
Atarsın şimdi.
Arkadaşlar geçen maçta sürekli oynadığım takıma sürekli fırsat geliyordu.
Evet.
Abi liderlik maçını kazandın mı?
Kazandım. Şu an liderim. Adana Spor'la maçım var şu an.
Arkadaşlar bizim bu takımı yenmemiz gerekiyor.
1-0 yeniliyor musun?
Evet abi.
Ben şu an atak yapıyorum.
Arkadaşlar bu arada ben böyle bu tarz oyunların videosunu seviyorum. Yani o yüzden böyle videolar çekiyorum.
Yine biraz konuş. Ben ekranımı göstermediğim için konuşamıyorum.
Çorum'la Kasım Spor galiba onlar şey yapıyorlar.
Mehmet. Arkadaşlar ben de Mehmet diye oyuncu var. Çok güzel bir gol attı.
Ama arkadaşlar Mehmet değil Mehmet.
Evet. Mehmet Ateş.
Abi yeniliyorum gerçekten.
Bilmiyor musun?
Evet.
Sahanın rengi niye bu kadar kötü?
Bilmiyorum. Sahanın rengini ayarlayabiliyor muyuz?
Yok.
Ya. Ya nasıl?
Her maçta değişiyor. 2-0 mı oldu?
3-0.
3-0. Ne?
Arkadaşlar. Ben gerçekten oyunu kötü oynuyorum. Değiştirsem mi ya? Arkadaşlar takımın rengi uğursuz.
Miray sana bir hile söyleyeyim. MARA sana bir hile söyleyeyim. Şimdi oyundan çıktığı zaman skor sıfırlanıyor ve yeniden bu takımla maç yapıyorsun. İstiyorsan yapabilirsin ama bence yapma.
Evet arkadaşlar ben
Ama helal olsun.
evet arkadaşlar.
Yenilsen yenildin yani.
Yani güzel oynayalım.
Gerçekleri kabulle.
Yenildim mesela şu an. Bu arada arkadaşlar biz hiç öyle yapmadık.
Evet. Hayatımda bir kere yapmışımdır. O da önemli maç. Galatasaray kadrosuna bakıyor, bakın gerçek.
Arkadaşlar.
Icardi, Tete, Zaha, Barış Alper, Kerem Aktürkoğlu, Torreira falan. Hepsi gerçek bakın. İsimleri falan var. Tüm takımlarda öyle.
Arkadaşlar bu arada tuttuğunuz takım olmasaydı başka hangi takımı tutardınız yorumlara yazın. Ben mesela Galatasaraylıyım. Tutmasaydım Beşiktaşlı falan olurdum.
Ben Beşiktaş olmazdım. Beşiktaş gıcık oluyor Beşiktaşlar.
Trabzonspor.
Ben Trabzonlu oldum evet.
Ha, tutturdum arkadaşlar.
Belki Erzincanlı olurum. Erzincanspor.
Aa evet arkadaşlar ben onda olabilir.
Erzurumspor falan.
Arkadaşlar biz çünkü Erzincanlıyız.
Arkadaşlar hata yaptım.
Ne yaptın?
Evet çok yaklaştım ama atarım diye düşünüyorum.
Direkt.
Ne? Arkadaşlar şaka mı?
Şaka değil mi ya? Direkt attım.
Ya arkadaşlar. Ben gerçekten bu oyunu bırakıyorum ya. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'a vs atarken ya Sinan'a böyle kızıyorum. Ben bu oyunu bırakıyorum ya.
Ha.
Kızmıyorum da yani şey yapıyorum.
Söyleniyor yani.
Evet arkadaşlar.
Ben bu oyunu bırakıyorum falan filan.
Arkadaşlar burada benim en sevdiğim karakter Rico.
Evet. Benim en sevdiğim Edgar.
Arkadaşlar Fang'i de güzel oynarım.
Fang'i güzel oynar ama bazen çok hatası oluyor Fang'i.
Arkadaşlar burada Brawl Stars'ı çok da iyi oynadığımı düşünmeyin. Yani o kadar çok güzel kupa kasamam.
Geçen bir ayla vs attık. Onu bir VS'de 10-0 yendim arkadaşlar.
Arkadaşlar gerçekten o zaman var kendimi öldürecek gibi oldum.
Ben bir o da tik aldı.
Evet. Arkadaşlar bu arada bu bizim son maçımız. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Arkadaşlar şöyle attım. Ya arkadaşlar bu oyun. Arkadaşlar bu arada bu videoyu kesinlikle yayınlayacağım. Yani ikincisini. Bu video zaten yayınlarım yani. İkincisini kesinlikle yayınlarım. Çünkü bu video izlenecek diye düşünüyorum. Tutacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Bekleyin. Durduruyorum. Arkadaşlar bir aksaklık oluştu. Ya. Oh. Şanslıyız arkadaşlar. Şöyle bir şey deneyeceğim. Ah. Umutlanmıştım ama. Olmaz da.
Biraz 1-0 yeniliyor mu? Sen niye 2-1 yeniliyorsun?
Evet abi. Bilmiyorum ki. Aa, bu renk uğursuz.
Çünkü takımın gücü düşük. Herkes yorgun.
Aa.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biraz sen sonra getir.
Ne diyeyim? <laughs> Hepsini söyledim. Arkadaşlar kanala abone olun.
Yorum yazın.
Evet, yorum atın.
Oy.
Sorularımızı cevaplayın.
Evet.
Görüşürüz. Oyunu da yükleyin.